Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizinle birlikte gübreleme işini yapacağız. Traktörümüzde gübre var. İlk önce o gübreyi indireceğiz. Gübre indirdikten sonra bitkilerimize gübreleri vereceğiz. Üçüncü bölüm artık gübreleme olacak. Şimdi isterseniz de sizinle birlikte e, traktöre gidelim. Traktörde römorkundan gübre, e, gübrelerimizi indirelim.
Evet gençler, gübreyi buraya boşalttık. Traktör gitti. Traktörün işi vardı. Traktör şuradaydı. Gübreyi boşalttık. Şimdi tek tek kovayla bitkilerin yanına taşıyoruz ve bitkilere e, gübre atıyoruz. Bu ikinci gübre. Yani ilk sefer bir kere bir attık. İkinci defa bir daha gübreleniyor. Böyle biberlerimize gençler gübreyi atıyoruz. Şimdi bu gübresin, gübreyi suyu çeksin diye, yani gübre suyu olsun diye sulamayı da açtım, damlamayı. E bir sefer böyle şöyle yapalım, evet. Böyle tek tek diplerine gübre atıyoruz. Şimdi bunların böyle hepsi gübrelenecek gençler.
Hey yo! Beni sevdi ekran. Merhaba ben M J, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M J ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın dört bir gözle. Kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sen de. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil alışılmış. M J pratik bilgiler M J. Hadi gel kanalıma M J. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ayt M J. Kanalıma abone ol M J. Faydalı bilgiler M J. Ürünleri inceler kanalıma hoş geldin. Ay. Kanalıma hoş geldin.
Hey yo! Beni sevdi ekran. Merhaba ben M C, döndü devran. Bilgilenmek istiyorsan gel kanalıma. Kanaldaki içerikler hep yararına. Her pazar gününde on dokuzda yeni video. Kanalıma gel çünkü sıktı televizyon. M C ile öğreniyoruz pratik bilgi. Bazıları hayatını kurtarıyor bil ki. Ürünleri incelerim senden önce. Alıp pişman olma diye sen de böyle. Alışveriş yapmak istiyorsan önce benim kanalıma girip bakmalısın dört bir gözle. Kaliteli her içerik bende. Tıklayıp da abone ol kanalıma sende. Evde dumbbell nasıl yapılırmış? İçeriğim sıra dışı değil alışılmış. M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ayt M C. Kanalıma abone ol M C. Faydalı bilgiler M C. Ürünleri inceler kanalıma hoş geldin. Ay. Kanalıma hoş geldin. M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ayt M C. Kanalıma abone ol M C. Faydalı bilgiler M C.
Bu bölümde sonuna geldik. Bu bölümde gübre, güb-, koyun gübresi kullandık. Bitkilerimize gübreyi verdik. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz gençler. En önemlisi kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim ve videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik kanalıma hoş geldin. Ayt M C. Kanalıma abone ol M C.